Taktik maktik yok. Bam bam diye başlayalım. Bu oyun öder mi acaba? Hard başlayalım ya. <laughs> Öder ödemez bilmiyorum ama. <laughs> Hayırlısı. <laughs> Hayırlısı. Varsa emcüklenmek, ne yani üzülmek diyerekten yapıştırdık değerli arkadaşlarım. Bakalım ne olacak, heyecan dorukta. Çok bilinen bir oyun değil ama popüler bir oyun aynı zamanda. Bayağı arkadaşımızın önerdiği ve oynadığı oyunlardan biri. Hard try yaptık değerli arkadaşlarım. Bir test düşeceğim devamında. Önerdiğim, oynadığım kaliteli güvenilir sitelere de şu an izlediğiniz videonun altında yorumlar kısmına ulaşabilirsiniz. Link üzerinden üye olabilirsiniz. Herhangi bir sorun yaşamazsınız. <laughs> Şukurdatma. Ha oldu, ekstra bir sorun yaşadınız. Her daim yanınızdayım, unutmayın değerli arkadaşlarım. Ama şunu da net olarak bilin, sorun yaşayan arkadaşımız yok deneyecek araz olduğunu söylemek istiyorum değerli arkadaşlar. Üzülecek şekilde bu oyunları oynamıyoruz. Ne yapalım, devam mı etsek? Diamond oyunundayız. Bir on daha deneyelim. Hadi bakalım. Var mı sıkışan bir şey alalım şöyle. Üzülecek şekilde bu oyunları oynamıyoruz. Gaza gelmiyoruz değerli arkadaşlarım. Biz gaz ile çalışan varlıklar değiliz. Bilginiz olsun. Sonra şöyle oldu, böyle oldu, yan yattı, çamura battı. Bugün git, yarın gel, şöyledir, böyledir. Olmuyoruz, bilginiz olsun. Dona da dikkat ediyoruz. Donu yırtarsak kötü. <laughs> Kollamak lazım totuşu. Gaz! Haydi aşım. Başladığımız yerdeyiz. Hard deneme yapmamıza rağmen çok da kötü gitmiyorduk ama bir on daha deneyelim, kaçalım buradan değerli arkadaşlar. Ne oldu oldu ya. Böyle hars diye bir yapıştıramadım, ona yanıyorum. <laughs> Abim üzülüyorum, abim yanıyorum. Haydi abim. Bu ne ya böyle oğlum, ödeyeceksen düzgün bir şey öde ya. Güzel ama pek aradığımı buldum söylemez değerli arkadaşlarım. Bir on daha denesek mi? Bir nazar alır mıyız? Sıkışan bir şey var mıdır? Aklımda deli sorular. Zarar yazdık 4000 lira. Deneyelim bakalım değerli arkadaşlar. Ne oldu oldu. <laughs> Uzattım bacakları, zevk almaya çalışıyorum. Zevk de alamıyorum pek. Haydi zalimin oğlu. Gitti kasanın yarısı, tam zamanı. Gaz! <laughs> Alo! <laughs> Hars bebeğim. Pampa! Kırdım totuşu. Dur dur dur. Kayıyorum kayıyorum. <laughs> Dayım merdiveni kırdım totuşu. Hars bebeğim, muazzam bir nazar aldık yine. Hoş diye yerleştirdik. Köpek seni. What is that diye sorma. <laughs> 2 dakikada 50 bin lira değerli arkadaşlar. 2 dakikada. <laughs> Ano. Bakalım devamında neler olacak. Biraz daha deneyelim. Bir sonraki oyuna geçelim. Bence artık vitesi düşelim. Şöyle bir 20 spin daha deneyelim. Bu oyun nereden aklıma geldi bilmiyorum ama nokta atışı yaptık. Muazzam oldu. Fantastik oldu. Biraz riskli hareketler de yaptık. Her zaman böyle şıkır şıkır olmadığını bilelim değerli arkadaşlar. Videonun başında bahsettiğim gibi önerdiğim, oynadığım kaliteli güvenilir sitelere de şu an izlediğiniz videonun altında yorumlar kısmından ulaşabilirsiniz. Link üzerinden de üye olabilirsiniz değerli arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hadi Cenabettin oğlum. <laughs> Gaz! Bir table işi vardı, kırdık. <laughs> Kırdık kırdık. <laughs> Oh, ne güzel oldu ya.
Şöyle vitesi arttırsam diye düşündüm. Daha sıkışan bir şey var mıdır? Şu spinleri bitirelim değerli arkadaşlarım. Son 10 spin belki arttırırız ama nasıl bir şey oldu bilmiyorum. <laughs> İstemeden yaptım yani. <laughs> Böyle bir potansiyel, böyle bir potansiyel olacağı hiç aklıma gelmemişti. Güzel oldu, muhteşem oldu, muazzam oldu. Bize yakışır şekilde oldu değerli arkadaşlarım. Horse, Turtle'ı. <laughs> Turtle'ım benim. Bir 10 denesek mi? Var mıdır sıkışan bir şey? Ne diyorsunuz? Deneyelim değerli arkadaşlarım. Yoksa da değiştirelim oyunumuzu artık. Bugün 3 farklı oyuna gideceğiz. Bilginiz olsun değerli arkadaşlarım. Ben tam anlayamadım burada nasıl bir yapıştırdığımızı ama biraz sonra tekrardan bakacağım. <laughs> Bakacağım, ah sıyırdı yine. Haydi tam zamanı, durma ayaklandım. Haydi zalimin oğlu. Haydi. Oh güzel. Bir 10 daha dener miyiz? Şu an gidişata göre deneyebiliriz. Güzel gidiyoruz değerli arkadaşlarım. Yapıştırmaya devam ediyor. Denesek mi denemesek mi kısmında düşünüyorum, düşünüyorum. Deneyelim bir 10 daha. Kapattım gözümü, sapladım gitti. <laughs> Biliyorum içim yanıyor biliyorum. Son 7. Gidiyoruz artık vermezse bilginiz olsun. Bu güzel değerli dostlarım, yarısını aldık. <laughs> Yarısını aldık. Zavadak diye. Abim. Abim beni çarptı abim. <laughs> Abim beni çarptı abim. Sever misiniz Moni sesi? Nice bebeğim. Devam devam, alıştık, güzel oyunmuş bu. <laughs> Oyun önerilerinizi de bekliyorum. Oyun öneren arkadaşlar da buradan selamlar olsun. Biraz daha deneyelim. Sever misiniz Jackpot Cards? <laughs> Bayılırım aşkım. Bayılırım aşkım. Şöyle yapalım, hemen hızdan geçelim bunu. Zaten sinek veriyor değerli arkadaşlarım. Hala 50 bin lira civarında karımız var. Son 10 denesek mi? Kaç spin var? Deneyelim bakalım. Küçük daha bir şeyler varmış gibi duruyor. Öttürecekmiş gibi, devam varmış gibi duruyor. Yeni rekor kazanç kovalıyorum değerli arkadaşlarım. Biliyorsunuz. Her zaman hakkını veriyoruz. <laughs> Sever misiniz sikkettir? <laughs> Bayılırım. <laughs> Hadi. Haydi oğlum. Ses gelsin ses. Açta nasıl koku önemliyse burada ses önemli biliyorsunuz değerli arkadaşlarım. Hala gitme kal der gibi gördüğünüz gibi yine sıyırdı. Bir 10 daha yapıyoruz değerli arkadaşlarım. Haydi zalim. Kap. Mına. <laughs> Oh, oh, yapıştı yapıştı, çok tatlı. Abim. <laughs> Abim darling abim. <laughs> Dayım merdiveni yağlama ekibi. Haydi bir tane like dağıtın, like'larınızı da bekliyorum değerli arkadaşlarım. Ah sıyırdı.
Vallahi hiç gidesim yok değerli arkadaşlarım. Veriyor gördüğünüz gibi. Kasayı da eritmiyor. Karımızı da eritmiyor. O yüzden bir on daha deniyorum şöyle müsaadenizle. Heyecanlı Doruk'ta her zaman olduğu gibi bu tarz kaliteli böyle böyle yapıştırmalı böyle güzel içeriklerin devamı için de kanalıma da abone olursanız beni çok mutlu edersin. Çok happy olurum. Bu oyunda güzel keşfetmiş olduk. Bundan sonra bu oyunda oynarız değerli arkadaşlarım. Bilginiz olsun. Bu oyundan sonra 20 Dazzling ve 20 Burning Hot oyunlarında biraz deneyeceğiz. Bilginiz olsun. Artık gidelim bence. Bir sonraki oyunda görüşelim. Geldik değerli arkadaşlar bir sonraki oyunumuza. Şöyle biraz daha hard denememize devam edelim. Yalnız 10.000 liralık kasayla başlamıştık. Yani biraz riskli başlamıştık değerli arkadaşlarım hatırlıyorsanız. O yüzden yine de dikkatli olun diye ben altını çizerek söylemek istiyorum. Oh, <laughs> ses! Turtle'ım benim. Kral! <laughs> Haydi komşu. Hop hop. Hop hop. Vallahi muazzam ilerliyoruz. Muhteşem ilerliyoruz. 50 bin lira karımız duruyor. Hatta bir tık fazlası bile var değerli arkadaşlarım. Bir 20 spin burada deneyek dedim. Duruma göre bir 10-20 şeklinde biraz daha deneriz. Bir oyuna daha gideceğiz. 3 farklı oyuna gideceğiz bugün. Bilginiz olsun değerli arkadaşlarım. Abim beni çarptı. Zavadak diye. <laughs> Haydi oğlum. Çok boşlamaya başladın aşkım. Tam hamına. <laughs> Sevgili nasıl geçiyor değerli arkadaşlarım? Bir on daha deneyelim bakalım. Güzel başladık ama devamını getiremedik ya. Aynen. Aynen. <laughs> 1800 aldık. 4 liraya almazsak oyunu değiştiriyoruz. Bilginiz olsun. Ne yapsak acaba? Ödemez oldu çünkü. Son 3. Haydi oğlum Cenabettin. Çek bırak. Bir tane daha. Sıkışan var mı acaba? Bir tane daha değerli arkadaşlarım. Son. Aha. Yapıştırdık güzel. <laughs> O zaman bir on daha. Son oyunumuzda 20 Dazzling olacak. Bilginiz olsun değerli arkadaşlarım. Güzel, fena değil. Olur olur. Hoştur hoş. <laughs> Hoştur bebeğim. Bir tane daha. Son oyunumuzda. Son oyunumuzda görüşelim. Geldik son oyuna. Sadece 20 spin deniyoruz burada. Bu da fantastik bir oyun. Hard deniyoruz tabii ki değerli arkadaşlarım. Ondan sonra günü bitireceğiz, bilginiz olsun. Aha scatter. Sever misiniz ki? <laughs> Bayılırım dediğinizi duyar gibiyim. Değerli arkadaşlarım. Haydi oğlum. Biraz daha çarpak. <laughs> Biraz daha yapıştırak şöyle. Yok mu gelen giden? Hiç gelmedi değerli dostlarım. Olsun. Ne kadar karımız var şöyle bakıyorum. Güzel. <laughs> Bam bam. Komşu. Karpuz. <laughs> Hap hap. <laughs> Üfletiyorum biliyorum. <laughs> Biliyorum çok üfletiyorum bugün. Çok güzel üfletiyorum bugün. Buraya bakın. Çok iyi be. Son bir on daha deneyelim değerli arkadaşlar. Aynen ben hastalandım. Hastalandım. <laughs> Kap. Bu kadar yeterli değil mi? Böyle 50 bin lira dur noktamız olsun. Bir tane bundan. Bir tane de bundan değerli arkadaşlarım. Sizleri de çok seviyorum. Videonun başında bahsettiğim gibi önerdiğim oynadım. Kaliteli güvenilir sitelerin linklerini de aşağıya sabitledim. Oradan tıklayıp üye olabilirsiniz. Link üzerinden değerli arkadaşlarım herhangi bir sorun yaşamazsınız. Ekstra bir sorun yaşarsanız her daim yanınızdayım. Bilginiz olsun. Namu namu. Congo congo diyerekten. Hoşçakalın.